Merhaba herkese. Ben Emre. I'm Emre. Ben bu videoda sizlere bir okuma yapacağım. I will read a Turkish paragraph to you. Umarım beğenirsiniz. Please enjoy.
Pazara gidiyorum. Hoca bir gün eşeğine biniyor ve yola çıkıyor. Komşuları soruyorlar: Hocam, nereye gidiyorsun? Hoca cevap veriyor: Pazara gidiyorum. Komşuları şaşırıyor ve tekrar soruyorlar: Hocam, bugün günlerden salı, pazar üç gün sonra kuruluyor. Hoca yine cevap veriyor: Eşeğim çok yavaş gidiyor. Pazara ancak üç gün sonra yetişiyorum.
Umarım okuma metnini beğenmişsinizdir. Hope this video help you to improve your Turkish. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. See you in the next video. Videolarımızı beğenip kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Please don't forget to liking the video and subscribing to the channel.